Türkiye Kyoto Protokolü'ne e, taraf olmuştur. Emisyonları azaltmak e, azaltma yönelik bir e, protokol biliyorsunuz bu. İklim değişikliğine sebep olan sera gazlarını azaltmak için e, bir e, ülkelerin taraf olduğu bir protokol. Bu protokolde e, Türkiye evet taraftır ancak emisyonları azaltım yükümlülüğü yoktur. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bazen gazetelerde okuyabil-, oku-, okuyoruz. İşte Türkiye Kyoto'ya taraf oldu, emisyon azaltmak zorunda ve bu da gelişmemizin önüne engeldir gibi. Türkiye Kyoto Protokolü evet taraf, iki bin dokuzda taraf oldu. Ancak emisyonları azaltma diye bir yükümlülüğü yok. Türkiye şunu söylüyor. Emisyonları azaltacak ülkeler varsa eğer dünyada, ki bu uluslararası bir yapı olduğu için orada şunu söylüyor. E, başta Amerika emisyonlarını azaltmak, azaltmalı ki dünyadaki emisyonun beş milyar e, tonu Amerika'dan geliyor. yedi buçuk milyar tonu da kömür santralleri sebebiyle Çin'den geliyor. E, dolayısıyla işte Almanya'nın büyüklüğü şurada görüyorsunuz. Rusya, Güney Afrika e, ve e, Brezilya'da diğer tarımdan gelen emisyonlar var burada. E, ve dolayısıyla Türkiye'nin e, emisyonları azaltma konusunda e, müzakerelerde bir yükümlülüğü bulunmuyor. Zaten Türkiye'nin toplam emisyonu e, dört yüz, dört yüz yirmi iki milyon ton. Amerika ile kıyas ettiğimizde birisi beş buçuk beş milyar ton, e, diğeri yedi milyar ton. Onların küsuratı bile etmiyor. Evet, e, ben burada sunumumu bitiyor, bitiriyorum. İlginize ve sabrınıza teşekkür ediyorum. E, umarım faydalı olmuştur.
Teşekkür ediyoruz. Sizi biraz soluklandıralım ama bunun öncesinde uygun görürseniz şimdi soru cevap bölümünde efendim masalarınıza kartlar bırakılmıştı. Kartlarla ulaştırırsanız bize memnun olacağız. İkinci bir mikrofon imkanımız olmadığı için kart üzerinden ben soruları rica edeceğim. Her masadan bir temsilci buraya ulaştırırsa soruları memnun olacağım. Bu arada günün anısına beyefendiye ÇEKÜD'ün bir sertifikası var. Onu takdim etmek üzere de Süleyman Yorulmaz Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Sayın Başkanımızın Süleyman Bey'in bu çerçeve içerisinde hangi mesaj verdiğimizi, böyle bir uygulamanın MÜSİAD'da da başladığını belirteyim. Bazı kurumlar, kuruluşlar ÇEKÜD'den güzel hizmetler de alıyorlar. Efendim bunlardan birisi de kurum kuruluşların adına gelen misafirlere yapılan E, sertifika e, ödülü diyelim veya anısı diyelim. Bu uygulamayı geçtiğimiz aylarda başlattık. Süleyman Bey, arzu ederseniz buyurun, bu uygulamadan kısa bir söz edelim. Belki burada da bilgi sahibi olan misafirlerimiz duymayanlar olabilir. Buyurun.
Şimdi
Evet. Biz e, MÜSİAD'la yaptığımız protokol çerçevesinde e, bu tür şeylerde, programlarda e, teşekkür mahiyetinde aslında fidan dikim sertifikası veriyoruz. E, yani plaket yerine fidan dikim sertifikası, ki kişiler adına fidan dikiliyor, onun sertifikası takdim ediliyor. MÜSİAD son yaptığı bütün programlarda bu e, ÇEKÜD sertifikalarını kullanıyor. Sayın Cumhurbaşkanımızdan itibaren diğer bütün üst düzey devlet protokolüne, bakanlarımıza bu sertifikalardan hediye edilmiş durumda. Kısaca arz ediyorum.
Evet, sorularınızı bekliyoruz. Birkaç sorumuz geldi ve misafirimizi de cevaplandırması için buyurun mikrofonu bıraktım.
iki tane, iki tane nükleer enerji ile alakalı şu anda soru var. Nükleer enerji çevre açısından e, nasıl bir enerji kaynağıdır? Bir tanesi bu. Nükleer enerji güvenli midir ve e, sağlığımıza ne kadar zararlıdır? E, şöyle bir e, bilgiyi biz internet sitesine e, koyduk Enerji Bakanlığı olarak. E, nükleer enerji santrali etrafında bir senede alınan e, radyasyon miktarı ile tomografi cihazını karşılaştırıp e, tomografi çekiliyoruz e, biliyorsunuz. O, onda, onda alınan miktarı karşılaştırmışlar. E, bin yüz katı daha fazla tomografide alınan bir defa bir defa tomografi çekilen e, çekimde alınan e, radyasyon miktarı nükleer santraldekinden bin yüz kat daha fazla.
E, aynı şekilde uçakla bir ülkeden başka bir ülkeye, Amerika'ya giderken alınan e, radyasyon miktarı e, yanlış hatırlamıyorsam nükleer santralde bir senede alınandan yirmi bir kat daha e, fazla diye e, bir e, bilgi koymuştuk. Orada bu karşılaştırmaları daha e, net görebilirsiniz. E, Fransa'yı görüyorsunuz, dünyanın e, en çok turizm çeken bölgesi. Nükleer santrallerin pek çoğu Paris civarında. E, İngiltere'de aynı şekilde. Yani bunların zaten e, yani zararları konusundaki e, hususlar zaten dünyada ispat edilmiş vaziyette. E, bunları çevreye zararlı şekilde e, bazı gösteriler yapılıyor. Ancak bunlar e, kesinlikle doğru bilgiler e, değil. Enerji arz güvenliği için e, bu santrallerin e, yapılması e, zaten gerekiyor. E, yani çevre konusundaki yani söyleyebileceklerim kısaca bunlar. Eğer evde tasarruflarımız nasıl olmalıdır? Evde alçakta duran elmalar diye bir şey vardır. Önce onları almak gerekir diye. Evdeki tasarruflar en fazla, en, en kolay e, izolasyonla. Çünkü e, evlerimiz maalesef e, ısı izolasyonu bakımından, e, inşaat malzemesi bakımından çok da kaliteli olduğu söylenemez. E, ısı izolasyonu e, duvarların e, izolasyon malzemesiyle kaplanması en kolay yol. Diğer taraftan aydınlatma. Aydınlatma deyip geçiyoruz sayın arkadaşlar. E, tükettiğimiz elektriğin yaklaşık yüzde yirmisi evlerde aydınlatmaya gidiyor. E, aydınlatmada biliyorsunuz L E D teknolojileri yeni yeni çıkmaya başladı, ucuzladı. E, aydınlatmada armatürlerin değiştirilmesiyle olabilir. E, diğer taraftan e, kaloriferlerin daha az e, yakılması şeklinde e, olabilir. Yani evde e, biraz daha üstümüz e, daha rahat değil de e, kaloriferleri e, biraz daha kısarak e, bir tasarruf sağlayabiliriz. Yani burada söylenecek aslında pek çok bilgi var. Yani ben bunları teker teker sayarak sizin canınızı sıkmak istemiyorum. Bunları e, internet sitemizden de e, görebilirsiniz. Orada filmlerimizde böyle video, e, bilgilendirme videolarımız da var. Oradan da görebilirsiniz. Diğer taraftan e, Kanal İstanbul'un e, ekolojiye olumsuz etkisi var mıdır? E, buraya gelmeden önce okumuş olduğum bir e, bilgide balık yollarını rahatlatacağı için ekolojiye e, olumlu katkı yapacaktır e, diye belirtiyordu. Balık yollarını rahatlatacaktır e, diyordu. Boğaz'daki tanker ve gemi e, trafiğinin azalması. E, diğer taraftan Ee, Kanal İstanbul'u biz e, özellikle enerji perspektifinden değerlendirdiğimizde daha güvenli e, bir alternatif yol olarak e, konuşuyoruz, değerlendiriyoruz. E, ekolojiye olan etkisi mutlaka ÇED çalışmaları sürecinde ortaya konacaktır ve e, o konuda gerekli tedbirler alınacaktır. Türkiye'de kaya gazı üretimi ne zaman başlar, dışa bağımlılığı ne kadar azaltır? Biliyorsunuz kaya gazı konusundaki çalışmalar e, henüz yeni. Özellikle Kanada'da ve Amerika'da bu konuda e, çalışmalar başlatıldı, yapılıyor. Yani Türkiye'de şu anda e, enerji teknolojileri, enerji Ar-Ge konuları bizim departmanımızda e, takip ediliyor. Ha, teşekkür ederim. Kaya gazıyla e, alakalı şu anda masamız üzerinde yani çalıştığımız, devam eden e, bir proje olarak yani e, yok. Ancak e, incelemeler, saha incelemeleri, diğer ülkelerdeki incelemeler, e, inceleme ziyaretleri yapılıyor. E, şu anda e, Türkiye'de geliştirilmiş bir e, projemiz, e, başlattığımız bir proje henüz yok. Ama ne zaman başlar ona şu anda e, cevap vermem erken olur diye düşünüyorum. Diğer taraftan kaya gazına kadar daha Türkiye'de e, yapacağımız e, birçok işler var. Görüyorsunuz nükleerde, rüzgarda, jeotermalde, kömürde daha yapacağımız birçok e, işlerimiz var. E, öncelikle onlar yapılacaktır. Daha cost efektif çünkü onlar. Kanal İstanbul yapıldığında Marmara'dan Karadeniz'e ve Karadeniz'den Marmara'ya olan akıntıdan yararlanarak enerji üretimi düşünülüyor mu? Evet, düşünülüyor. Bununla alakalı e, birçok proje müracaatı yapıldı. Hem Çanakkale Boğazı'nda hem e, İstanbul Boğazı'nda. E, orada ciddi bir potansiyel var ancak e, gerek e, kıyı kıyıda askeri yapıların olması, Çanakkale'de de aynı şekilde, e, deniz trafiğinin çok yoğun olması, günde elli bir bin tane kayıtlara geçen e, dünyada gemi dolaşıyor. Bunlardan yaklaşık e, bin beş yüz iki bine yakını bu İstanbul bölgesine dolaşıyor. İstanbul Boğazı'nda ve yakın civarında dolaşıyor. Dolayısıyla e, bu buraya kurulacak santrallerin e, bunları bu trafiği etkilememesi, onlardan etkilenmemesi gerekiyor. E, ancak e, bu konuda en az on tane müracaat söyleyebilirim. E, akıntıdan, Boğaz'daki akıntıdan elektrik üretilmesine yönelik. Ancak somut bir çalışma henüz e, ortaya konmuş değil. Bahsettiğiniz e, haritalarda toplam potansiyel yaklaşık kırk bin megawatt yapıyor. Peki e, geri kalanı ne olacak? Evet, e, bütün potansiyelimizi devreye soktuğumuzda Türkiye'de işte e, kömürden yüz otuz milyar kilowatt saat dedik. altmış milyar kilowatt saat e, rüzgardan, e, yüz altmış, iki yüz milyar kilowatt saat, e, kömürden yirmi iki bin megawatt, on bin megawatt, aşağı yukarı yetmiş kömürdeki potansiyeli hesaplamam lazım. Ee, kalan nereden karşılanacak? Nükleer dört bin beş yüz megawatt nükleer santrali geliyor. Bir bölümü buradan karşılanacak. Ve en çok şu anda e, müracaatlara baktığımızda, lisanslara baktığımızda en çok lisans başvurusunun ithal kömür santrallerine yönelik olduğunu görüyoruz ve doğalgaz santrallerine yönelik olduğunu görüyoruz. Ee, kalan kısım ise başta e, bu kaynaklardan karşılanacak. Doğalgaz, kömür, e, ithal kömür ve nükleerden. E, jeotermalin payını zaten söyledim. Oradaki durum ortada. Yani sonuçta ithalden kurtuluş yok. Yani özetle bunu söyleyebiliriz. Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke olmamızdan dolayı dalga enerjisinden de yararlanmamız söz konusu olamaz mı? Ee, diyor e, bir makine mühendisi arkadaşımız.
Çok e, değerli arkadaşlar, Türkiye'de dalga enerjisi konusunda çalışmalar e, iki bin altı yılından beri yapılmaya çalışılıyor. E, Sakarya Üniversitesi'nde, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde, özel e, şirketler tarafından e, öz, proje geliştirilmeye çalışılıyor. Ancak burada da e, ortaya konan e, bir proje henüz yok. Pilot seviyede çok küçük, e, pilot bile değil hatta, laboratuvar şartlarında e, oluşturulmuş bazı çalışmalar var. E, ancak e, önümüze gelmiş bir e, yani ciddi bir proje henüz yok. Ancak yapılan çalışmaları biliyoruz, yakından da takip ediyoruz. E, Karadeniz'deki dalga, dalga enerjisi yukarı aşağı hareketinden e, yararlanarak enerji üretilmesi planlanıyor e, dalgada.
Zaten çeker şarjda bir
E, ancak e, Karadeniz'de altı metre civarında bu e, yükseklik farkı.
Bu soruların cevabını vermek oraya biraz daha detaylı bakalım.
Ancak e, başka ülkelerde, okyanuslardaki yaklaşık e, on on beş metrelik dalgaları görünce, yer değiştirmeleri görünce e, dalga enerjisinin öncelikle eğer e, yapılacaksa e, oralarda yapıldıktan sonra, orada kurulduktan sonra e, orada eğer ekonomik olursa yani ülkemize e, bunu uygulamak, adapte etmek daha kolay olacaktır.
Sonra şu ortaya bir şöyle şu masadan başlayalım. Tur alalım. Salonu göstereyim sana.
E, oradaki e, ölçekle oradaki dalgalarla kıyas ettiğimizde Karadeniz gerçekten en dalgalı deniz ama o bile e, çok e, fazla bir şeye sahip değil, dalga yüksekliğine sahip değil. Diğer düşeydeki yer değiştirme miktarına sahip değil. İş yerleri, konut ve köylerde, çiftlik gibi mekanlarda güneş enerjisinden faydalanmak için teşvik nasıl oluyor? altmış dört kırk altı sayılı kanun geçtiğimiz yıl Mart ayında çıktı. Buna göre bir megawata kadar güneş santralinden elektrik üretmek isteyen olduğu takdirde lisans almasına gerek kalmadan e, bu santrali kurabiliyor. Bunlar çatılar olabilir, iş yerlerinin bahçeleri olabilir ve tarım yapılmayan, e, tarım özelliğini kaybetmiş alanlar olabilir. Bununla alakalı teşvikler ne diye baktığımızda on sene alım garantisi var devlet tarafından on üç nokta üç dolar sentten. Eğer bu ekipmanları yerli kaynaklardan, yerli fabrikalardan, yerli e, e, sanayiden temin ederseniz e, ilave teşvikler de geliyor. Bunlarla beraber e, oldukça cazip hale geliyor. E, şu andaki diyebileceğim teşvikler alım garantisi on yıl var. Ve lisans yok.
Yenilenebilir enerjide hedef ne kadar? Yenilenebilir'de e, iki bin yirmi üç yılı hedeflerimiz var ve bu hedeflerimiz arz güvenliği, Enerji arz güvenliği iki bin dokuz yılında yayınlanan Enerji Arz Güvenliği Strateji Belgesi'nde söylendi. Burada biz şunu telaffuz ettik. Jeotermalde altı yüz megawatt elektriğe ulaşmak, rüzgarda yirmi bin megawatt kurulu güce ulaşmak, bugün iki bin sekiz yüzlerdeyiz. Hidroelektrikte bütün potansiyelimizi kullanmak, otuz altı bin megawatt hedef. Ee, güneşte e, şu anda altı yüz megawatt ilk etap bu sene verilecek lisans altı yüz megawatt, lisansları saymıyorum. Ee, onun e, dışında e, üç bin megawatt, beş bin megawatt gibi e, rakamlar telaffuz ediliyor e, iki bin yirmi üçe kadar. E, burada ise e, karar Bakanlar Kurulu'nda olduğu için, yani kanun ve mevzuat düzenlemesine gerek yok yeni bir güneş kapasitesi açıklamak için. Dolayısıyla e, karar verildiği takdirde yeni bir e, kapasite e, kolaylıkla açıklanabilecek. Ancak bugün için altı yüz megawatt, iki bin yirmi üçe kadar da e, beş bin megawatt e, olarak telaffuz ediliyor. Konutlarda elektrik üretimi ile ilgili ne yapılabilir bireysel bazda? Sunumun başında e, hatırlarsanız e, dünya enerji sistemini e, anlatırken dağıtım kısmından bahsetmiştim. Oraya biraz hızlı geçmiştim. E, işte dağıtım sistemi konutlarda elektrik üretip hem kendimizin kullanılması yönünde hem de e, fazlalığı sisteme verme ve satma yönünde e, kolaylıklar getiriyor ve bu teknoloji